Arkadaşlar, bugün sizinle parti yapacağız. Ama sizin komik komik like'larınız benim çok güldüresi geliyor. Ee, partinin bu sonunun etidir. Etinin kanı e, burada. Lay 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 beri beri beri. Çıldır böyle. Böyle çıldır böyle çıldırdık dısırım. Dans ayarlayacağız. Şarkı şarkı. Yenge canlı düştüm. Akşama var mı? Küstüm. Şimdi de saz çalma biz onundayız. Şimdi saz çalacağız. Sesini kapat. Video çekiyorum. Karanlıkta olmuyor ki.
Sabah çekersin Ela.
Şimdi çekeceğim.
Ela sabah.
Ay, ya ay, e, şeyler söyledi babamlar.
Olur mu öyle şey ya? Çağıracaksın tabii. Burası senin de evin sayılır. Çağır, kimi istiyorsan çağır.